Selamun aleyküm arkadaşlar, bugün değişik bir diziliş ile geldim. Bu bizim gariban kadro, keşfet kapalı, sizden yorumlarınızı bekliyorum. Bu da rakibin hesabı, yedekleri daha iyi kullanmıyor ama bize fark eder mi amk?
Ya Nesim Usta, yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yapacağın duvarı sikeyim, yıkılmış.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Amrabat senin de gemigen saplayayım, bize gelecektin sözde. Sanchez'den müdahale. Icardi'nin önünde kaldı. Haydi ırz düşmanı oğlum. Bunu sapla, sonra gel bana sapla.
Senin kafanı sikeyim.
Kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime.
Japon orta açtı, Cavani soktu, geri dönüş diye buna denir.